Duran Bisiklet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, bugün turumuz e, Çubukbeli. E, Döşemealtı'na çıkacağız. E, şu an Batı Çevre Yolu'ndan gidiyorum. Batı Çevre Yolu'ndan limon bahçeleri, portakal bahçeleri, mandalina bahçeleri arasında. Sol tarafımda Toroslar. Gidiyoruz bakalım. Şu an Kepez üstüne doğru gidiyorum. Kepez üstünden Döşemealtı'na, Döşemealtı'ndan Çubukbeli rampalarından dönüş yapacağız. Bugünkü pazar turumuz bu şekilde. Pazar klasiği. Bugün Akdeniz Yol Bisikleti grubuyla ilk defa e, uzun bir aradan sonra çıkacağız bakalım. Herkese iyi günler. Antalya'dan selamlar.